Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gene yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün size ev eşyaları modunun yüklemesini göstereceğim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar. Mobizen ev eşyaları modunu göstereceğim, tanıtacağım. Ersin abi zaten biliyordu arkadaşlar, şöyle diyelim. <clears throat> Ne oluyor ya? Bir şey oldu arkadaşlar, buna ses atmıyor neyse. Ersin Çakı ev eşyaları. Dur şuna ed yazmışız arkadaşlar, kusura bakmayın. Ev eşyaları modu. Arkadaşlar yarın size bir arkadaşlar eğer bu çektiğim videoya Brawl Stars videosuna ve 3 tane video atacağım arkadaşlar. Bundan sonra 3 tane olacak. Eğer bu üçüne 5000'lik, üçüne de 5000'like, üçüne de 2 milyon izlenme gelirse arkadaşlar yarın gerçek Selena'yı arayacağız. Evet arkadaşlar, yarın gerçek Selena'yı arayacağız. Yani Sinem Kobal'ı arayacağız yarın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Mesajlaşacağız. Sonra arayacağız. Evet arkadaşlar, ev eşyaları modu. Ama arkadaşlar inşallah size verebilirim arkadaşlar size. Ama şey inşallah arkadaşlar yarın arayacağız. İnşallah açar bize. Arkadaşlar inşallah açar bize her şeyini. Arkadaşlar işte burada ev eşyası modu Ersin Çakı var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah açar arkadaşlar. İnşallah ya. Yarın açar bizi inşallah arkadaşlar. Yani Sinem Kobal, Selena yani. Bakın adını da biliyorum arkadaşlar ben. Sinem Kobal. Sinem. Ama arkadaşlar bu attığım video 5000 5000 5000 like gelirse yaparım. Yoksa gelmem arkadaşlar. Yorum da yazın. Yorum yazarsanız ve bunlar yaparsanız yaparım. Yoksa yapmam arkadaşlar yani. Ben onlara benzemem. Ben gerçek yapacağım arkadaşlar. Bakın modunu açılar eklentisi. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayın siz de arkadaşlar. Onu açacağız. Biz bunu istiyoruz. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Bismillah. İletişime geçsek mi acaba? Yoksa geçmeyelim arkadaşlar. Sonra geçeriz. Arkadaşlar yarın Selena değil de Ersin Çakı'yı mı arayalım yoksa Selena'yı mı arayalım? Ersin Çakı'yı mı? Şaka yaptım arkadaşlar. Selena'yı arayalım. Selena çok güzel. Selena Ersin abi de iyi de Selena da arkadaşlar. Bozuyor, bir yayın alıyor. Hiç de şey alıp. Ne yapıyoruz ya? Nereye gitmişiz? Yürü ya. Nereden indireceğiz? Haydi ya. Haydi ya. İndirmeye. Allah'ım ya sabır.
2 saat inceleme videosu var arkadaşlar ve inceleme videosunda hemen Doling indir tıklaya basıyorsun. Çok güzel değil mi? Ev soyan arkadaşlar. Arkadaşlar ben yüklemeyeceğim çünkü ben de yüklü bu mod. Siz de arkadaşlar zengin fakir çekeyim mi? Yoksa çekmeyeyim mi? Bilmiyorum yani. İndiriyorsanız işte buraya basıp indiriyorsanız indiriliyor arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim. Çünkü ben de yüklü. İndirilsin ya, kalsın öyle. Bir işe yarıyor, bunu kullanırız tek. İşte indireceksiniz. Ben indirdim. Ben de yüklü aslında. İndireceksiniz, çekileceksiniz, oynayacaksınız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Yarın Selena'ya oynayacağız. Hadi bakalım neler olacak. Bir vasıta Selena gelecek. Sizi zengin fakir çekeyim arkadaşlar. Çekeyim, yorumlar yazmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Bay bay.